Samet. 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 Uyansana oğlum.
Ne var ya? Sipariş mi geldi?
Ne siparişi ya? Aklın fikrin yemekte. Görmüyor musun? Devlet tiyatroları özelleştiriliyormuş.
Ne? Bu nasıl olur? Yüce Tanrım. Samet Zamk'ı yaşadığı müddetçe tiyatrolar özelleştirilemez.
Bir saniye. Gel gel otur bir.
İşçinin, yetimin bırak beni. İşçimin, yetimin, çoluk çocuğun gittiği devlet tiyatroları nasıl özelleştirir?
Bir otur. Bir otur.
Bir bu mu kaldı?
Bir otur. Bir sakinleş. Bir sakinleş. Bir düşün. Düşün. Kendi tiyatromuz. Kendi yazdığımız bir oyun. Kendi kendimize oynuyoruz. Yüz binler bizi izliyor. Kendi ödüllerimizi alıyoruz. Peşinden dizi filmleri, sinemalar, belgeseller.
Aa, hayranlar, yatlar, kartlar, paralar.
Ne kadar boş iş var hepsinin peşindesin. Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Senden bir halt olmaz.
Kim abi? Çal bana bir tane bassın bu dünya.